İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Bugün ayın 5'i ve Cuma günü. Herkesin cuması mübarek olsun. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiriyorsanız tez zamanda kavuşun inşallah. Açıklamada numaramı bıraktım. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alırsınız, istemediğinizi evrene salarsınız arkadaşlarım. Hadi bakalım niyetinizde neler çıkacak. Ve mektup seç arkadaşlarım. Burada bunu istiyordunuz siz de. Sıra sıra hepsini koymaya çalışıyorum. Herkesin farklı beğendiği fallar var. O yüzden mektup seç. Bu sefer mektup olayını yapacağız şimdi faldan sonra. İster kahve falını izlersiniz, isterseniz mektubu, isterseniz ikisini beraber izleyebilirsiniz. Yarın da inşallah kurşun olacak diye düşünüyorum. Bakalım niyetinizde neler çıkacak. Şöyle fincanınızı gösteriyorum size. Duanızla arkadaşlarım muradınıza kavuşuyorsunuz. Dualarınız sizi muradınıza doğru ilerletiyor. Yani ama siz okuyorsunuz ama birine okutturuyorsunuz. Eli açılmış bir bayan bir erkek çıkmış. Sanki semaya doğru ellerini açmış ve dua ediyor arkadaşlarım. Bir elinizde bir ev, bir elinizde bir araba çıkmış. Yani hem ev hem araba mı almayı düşünüyorsunuz ya da değiştirmeyi mi düşünüyorsunuz? İki tane fikir var aklınızda arkadaşlarım. Göz göze yüz yüze geleceğiniz bir kişi var ama aklınızda da iki kişi var. Hem bu kişiyi düşünüyorsunuz hem de bir kişi daha var. Ama bu size talip olan bir kişi ya da sağınızda solunuzda dolaşan bir kişi olabilir. Bakın yüklü bir şekilde eşyalarınız çıkmış. Bir parayı bekliyorsunuz. O paranız aklınızdaki nereden gelmesini istediğiniz o para varsa oradan paranız geldiği anda hemen eşyaları toplayacaksınız. Çok büyük bir geçimsizliğiniz var. Yani artık bu sevgi yitikliği, hanenin içinde sevgi yitikliği var ve çok fazla huzursuzluklar ve geçimsizlikler var hanenizin içinde. Bekarlar ilerliyorsunuz sevdiğinize doğru. Ilımlı bir şekilde alttan aldırmaya çalışıyorsunuz. Kalbini kırmamaya çalışıyorsunuz o kişinin. O kişiden de öyle olumlu cevaplar alıyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Yani karşılıklı bir aşk yaşayacaksınız.
Ne yapsanız böyle arkasını dönen, iyilikle davransanız yine böyle bir size farklı bir şekilde dönen bir kişi var. Bu kişi iyilik bilmiyor. Birazcık nankörlük var bu kişide. Yani iyilik de yapsanız pek iyilikten anlayacak bir kişi değil. Bakın tren raylarının oraya taşınacak bir kişi var burada. Bekar evi olacak burası. Sonradan bir evlilik olayı olacak. Hanenize bir kişi giriyor. Size böyle dönüp dönüp gıptayla bakacak kişiler var. Yani bu kişiler böyle sizin başarınızla geldiğiniz yerlere dönüp dönüp bakacaklar, inanamayacaklar. Geldiğiniz konuma, geldiğiniz başarıya, mala, mülke, paraya ama sizin bunlarda gözünüz olmayacak. Yani yukarılarda çok yukarılara çıkışınız var. Ç ve A harfi çıkmış arkadaşlarım. İsminde, soy isminde. Bu kişi böyle aramayı düşünüyor, düşünüyor, vazgeçiyor sizi. Böyle siz yanınızda kalmasını istedikçe F harfi var. Bu F harfi isminde, soy isminde bir erkeğin yanında kalmanızı istiyorsunuz. Bu kişi haneden sürekli uzaklaşıyor arkadaşlarım. Yani aslında hayatında bir kadın yok. Yani bir sebeplerden dolayı belki arkadaşlarının yanına gidiyor. Belki farklı hobileri var. Oraya gidiyor. Vakit geçirmeye çalışıyor ama evden birazcık soğumuş bu kişi. Çünkü düzenli bir şeyler yerine getirilmiyor evde. O yüzden birazcık uzaklaşma var. Anlayış yok hanenin içinde bu yüzden dolayı. Tam böyle önünüzde 10 tane minik minik saksılar var arkadaşlarım. Bunların içine böyle bir fasulye mi dikiyorsunuz, nohut mu dikiyorsunuz? Yani ufak ufak bir şeyler sokuşturuyorsunuz. 10 tane ufak ufak saksı olmuş önünüzde. Yani şöyle ufak, elinizin yarısı kadar. Minnet etmeyeceğiniz bir kişiye tekrardan o kişinin kapısını çalacaksınız. Pişman da olacaksınız sonra. Bayanlar. Yani böyle iş konusunda mı yoksa bir para konusunda mı o kişinin kapısını çalacaksınız. Keşke gitmeseydim yine o kapıya diyeceksiniz. Onlarda çünkü birazcık vicdan yok. Acıma hissi yok. O hisleri kaybetmişler biraz. Kapınızın önüne masa sandalyeler konuluyor arkadaşlarım. Dışarıda böyle plastik masa sandalyeler var sanki düğün mü? Bir kalabalık var kapınızın önünde. Bir 15 güne kadar kapınızın önünde bir masa sandalyeler oluşacak. <clears throat> Bir kalabalık var. Gelen gideniniz çok fazla olacak. Bir erkeğe bir şeyler söylüyorsunuz. Saçları böyle çim adam gibi saçları diken diken oluyor arkadaşlarım. Yani her şeye böyle bir anda sinirlenen bir kişi bu.
Böyle aile şirketi gibi bir şirket kuracaksınız. Hep beraber herkes elini taşın altına koyacak. Hinayet bir kadın var arkadaşlarım burada. Yani bu kadın iki erkeğin arasını açmaya başaracak. Yani iki arkadaşlık, iki dostluğu bozacak bu kişi. Gözlüklü bir bayan. Yani hoşuna gitmeyen bir şeyler var demek ki. O yüzden aranızı açacak bir kişi var. Koşar adımlarla size doğru gelen bir erkek var. Bu kişiden müjdeli haber alacaksınız arkadaşlarım. Bir de böyle bir bilgisayar başına geçeceksiniz, bir iş teklifi var erkek izleyicilerim. Yani böyle bir ya programla ilgili ya bilgisayarla ilgili ya kayıtla ilgili bir resepsiyon gibi bir yerde olabilir. Bir bilgisayarın başına geçiyorsunuz. Buradan çok verim alacaksınız. Ceplerinizi dolu dolu yani dolduracaksınız. Akarkene dolduracaksınız. Bir erkek çok rahatsızlanmış, çok üzülmüşsünüz bu kişiye. Bu 60 yaş üstü. Bunun rahatsızlığını duymuşsunuz ama birazcık üzüntü olmuş içinizde. Yani evli misiniz, bekar mısınız belli değil. Kapınızın önünüzde araba dururken kendiniz bir yerlere yayan gidip geliyorsunuz. Yani sizi götüren yok. Bir yerlere götüren yok, getiren yok. Acil bir şey olduğu zaman bindirip götüren yok. Bu araba duruyor ama bu erkek sadece kendi biniyor. Siz o arabaya binip de bir yerlere gitmiyorsunuz. Kendiniz yürüyerek <clears throat> ya da farklı bir şekilde ulaşmaya çalışıyorsunuz bir yerlere. Duyacağınız haber kafanızdan böyle kaynar sular aktarılmış gibi olacak. Şok etkisi yaratacak size. Soğuk duş almış gibi olacaksınız. Size söyleyeyim. Çünkü <clears throat> bu erkeğin sanki bir oğlu var bir yerde. Bir erkeğin bir oğlunun olduğunu duyacaksınız. Sonradan sonradan duyulacak bu. Aile dışından. Önce üzüp üzüp sonra da size yaptığına pişman olan bir erkek var. Üzüyor, üzüyor, sonradan da pişman oluyor. Şöyle tabağınızı görün. Aldığınız bir şeye bakıyorsunuz. <coughs> Aldığınız bir şeyi mi beğenmediniz, geri mi vereceksiniz? Yani memnun kalmadığınız bir şey var. Elinizde böyle bir paket gibi, poşet gibi bir şeye bakıyorsunuz.
Sizle barışmak isteyen bir kişi var arkadaşlarım. Uzaktan bayağıdır uzun süredir görüşmediğiniz bir kişi. Bunun aradığını veya haber gönderdiğini duyunca birazcık hem şaşıracaksınız hem de sevineceksiniz desem yeri. Hiç sorumluluklarını yerine getirmeyen bir erkek var arkadaşlar. Bu kişi sizden kopmuş gitmiş. Yani bu kişi sizden, hanenizden uçmuş gitmiş ama sizin bir masraflarınız var. Sanki oğlunuz da var bundan. Yani o yüzden dolayı hiçbir sorumluluğunu yerine getirmiyor. Bu yüzden de hep siz artık bir arayış içine girmeye başlamışsınız. Ama böyle bir nikahlı gibi de durmuyorsunuz. Onu size söyleyeyim. 4-5 saatlik bir yola gideceksiniz arkadaşlarım. Bu 4-5 saatlik yol size birazcık daha iyi gelecek. Büyük bir makine var önünüzde. Erkek izleyicilerim, bu makinenin başına geçeceksiniz siz. Beklediğiniz bir haber var, iş anlaşması. Garantiye alıp böyle bir sözleşmeli bir iş yapacaksınız. Bu makinaların başına, büyük büyük makinaların başına geçiyorsunuz. Gelecek bir mektupla birazcık hayatınız değişecek diyebilirim. Bu mektup çok uzun bir yoldan gelecek. Yani çok ülke, değişik bir ülkeden gelecek. Sizin için ailecek çok sevineceksiniz. Böyle piyano gibi, piyano büyük bir ihtimal bu köşede bir yerde. Bunu arkadaşlarım siz bir evden dışarı çıkartacaksınız ya da satıyorsunuz. Çok sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz bir piyano gibi bir şey var. Ben hep haklıyım diyen bir kişiden artık bıkmışsınız. Yani hep siz haksızsınız. Hep o haklı gibi gösteriyor kendini. O yüzden bu kişiden birazcık bıkmışsınız. Soğukluk girmiş içinize. Bir bayandan kopup size doğru gelen bir erkek var. Buna değişmiş ama daha önce size bunu değişmiş. Sizi bırakıp ona dönmüş. Şimdi size doğru yönelmiş bir kişi. Bir anahtar gibi bir şey veriliyor arkadaşlarım size.
Elinizde bir kredi kartı gibi bir şey arkadaşlarım. Ya kredi borcunu ödüyorsunuz ya kredi kartını ödüyorsunuz. Yani bir kredi kartı ile ilgili bir şey var arkadaşlarım burada. Ya kredi ya kredi kartıyla ödemelerinizi yapacaksınız. Çok üstünüze gelen bir erkek var. Maddi olarak herhalde bu beni batırmak için geldi diyorsunuz. Yani o kadar şansını zorluyor ki aldıklarıyla yetinmiyor artık. Yani böyle 5.000 10.000 değil daha fazla fazla istiyor. Canınızı sıkıyor. Yani bu iş artık ne olacak diye sevginize de bu konuda çok yenilmişsiniz. Aşırı kilo vermeye başlamışsınız bayanlar. Bir anda şu 10-15 gün içinde 2-3 kilo vermişsiniz. Stresten mi, üzüntüden mi bir anda böyle bir zayıflamaya başlamışsınız. İştah da yok. Bir teknenin başında iki tane erkek bekliyor. Yani tekne turları işi yapıyor olabilirsiniz, tekne tamiri yapıyor olabilirsiniz ya da tekne alacak olabilirsiniz ama böyle bir teknenin başında bekleyen var. Bekleyenler var. Aranız yalnız oğlunuzla hiç iyi değil. Hiçbir şey konuşmuyor. Hem de siz de artık hiçbir şey paylaşmıyor. Ne yaparsanız yapın. Önüne böyle her şeyi serseniz de maddi manevi artık böyle bir ne bileyim sizden mi soğumuş, aslında hiçbir şey yapmamışsınız. Hep fazlasını vermişsiniz ama bir size karşı bir soğukluk hissediyor bu kişi. Bakın burada zaman ayırmadığınız için ailenize çok laf duyuyorsunuz. Yani hiç memnun değiller. Hayatından hiç memnun değiller. Zaman ayıramadığınız için ama sizi de anlamak istemiyorlar. Yani sizin zamanınız yok. Çalışıyorsunuz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama onlarda da bir anlayış yok. Yani iş varken çalışalım diye düşünüyorsunuz. Onlar da bize birazcık zaman ayır gibilerinden düşünüyor. Ama iki arada bir derede kalmışsınız. Böyle bir düşünüyorsunuz. Bir gardırop gibi bir şey alacaksınız. Yani bir yatak odası gibi bir şey yeniliyorsunuz arkadaşlarım siz. Hep böyle elinizin açıklığından kaybetmişsiniz biraz. Şu an zor durumlara, sıkıntılara girdiğiniz nokta bu. Şimdilik elim ayağım tutuyor da çalışıyorum. İleride benim halim ne olacak diyen bir bayan var 50 yaş üstü. Şu anlık hiçbir probleminiz yok, sağlık probleminiz yok. Çalışıyorsunuz ama ileride ben ne olacağım diye düşünen bir bayan var arkadaşlarım burada.
En sonunda bir el sıkışıyorsunuz erkek erkeğe. Evet, aranızda bir anlaşma var arkadaşlarım. İş konusunda, para konusunda 40 yaş üstü erkekler. Yani burada bir anlaşma olacak. Bakın burada ağzını hiç hayra açmayan bir kişi var. Kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Böyle sanki alev çıkıyor ağzından size konuşurken. Sizin üstünüze öyle bir iş bindirmişler ki yani bu işin içinden nasıl çıkacağım diye düşünüyorsunuz. Az para çok iş. Bakın bu erkek de olabilir, bir bayan da olabilir. Bu kadar işi yüklemişler, altında eziliyor. Yani mesaiye kalabilirsiniz ya da fazla iş mecburen katlanabilirsiniz ama fazla iş var omuzlarınızda. Gelmek isteyen bir kişi var. Bir tane 40'lı yaşlarda bir bayan, bir de 65-70'li yaşlarda bir bayan gelmek istiyor arkadaşlarım. Bunları kabul etmeyebilirsiniz, size söyleyeyim. Çünkü bunlar böyle laf aramaya geliyor biraz. Hanenizde ne yapıyorsunuz? İyi geçiniyor musunuz? Para gelirleriniz iyi mi? Birikim yapıyor musunuz? Yani durumlarınız nasıl diye birazcık göz atmaya geliyorlar desem yeri. İki araba bir yere gidiyorsunuz arkadaşlarım. Biri beyaz, biri siyah. Bir yola çıkıyorsunuz iki aile. Bir hazırlık içerisine gireceksiniz. Bayanlı erkekli. Sanki önünüzde büyük bir tezgah var. Kış hazırlığı gibi. Leğenler, bidonlar, şunlar bunlar. Bir meşakkat var yani. <clears throat> Masaüstü iki tane lamba alacaksınız arkadaşlarım. Ya hediye geliyor ya da masanızın üstüne koyacaksınız. Birinizde benzinlikten bir teklif gelecek size. Petrol ofisi gibi. Bakın. Hem marketine bakacaksınız hem de benzin doldurma işi gibi. İki katlı böyle bahçeli bir ev var. Eski yıkık dökük. Avlusu var. Bir de böyle demirden bir kapısı var. Gri. Gri kapı. Bunu satışa çıkartıyorsunuz arkadaşlarım. Yani buradan bir payınızı alacaksınız ama istemeye istemeye satacaksınız. Sanki sizin burada bir hatıralarınız var. Bakın burada bir düşmüşsünüz. Ya belinizde ya bacağınızda bir şeyler oluşmuş. Yani bu hasar geçecek ama birazcık zamanla geçecek. Bayağı bir çok sağlık yönünden çok iyisiniz diyemem. 70 yaşındaki bayanlar. 65-70 yaşındaki bayanlar sağlık konusunda birazcık daha sıkıntılı gibisiniz.
Her şeyini bağışlayacak bir tane erkek var. Çok kızıyor. Yani uzun yıllardır da sanki oğlu kızıyla görüşmüyor gibi bir an geliyor sanki her şeyimi, çok bir şey var ama bunun arkasında böyle evler, işte arsalar, şunlar bunlar. Bir an geliyor bir yere bağışlayayım geçeyim diyor bir kızgınlıkla, sonra da kıyamıyor gene. Bir paranın ucundan tırtıklaya tırtıklaya gidiyorlar bakalım. Yani bir bayan bir erkek. Sanki oğlunu kızını hepsini evlendirmişler ama biraz satıp satıp yiyorlar gibi. Paranın ucundan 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 gidiyorlar. Ya bir şey kalacak ya iki bir şey kalacak. Geri kalanın hepsini satacaklar bunlar. Birazcık hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani böyle satma olayına geldiğiniz zaman moraliniz bozuluyor sanki. Bunlar satış olayına geçince. Evet arkadaşlarım, şimdi gelelim mektubunuza. Şimdi ilk önce sarı mektuptan başlıyorum arkadaşlarım. Sarıyı seçenler. Şöyle birer birer açacağım, hiç yaymayayım. Şöyle birinci kartınızı açtım. Evet, şu an derin düşüncelerde olan bir kişi var. Kimin için tutuyorsanız bunu. Yani karşı taraftan bir haber bekliyorsunuz. Derin duygular içinde, düşünme aşamasında hiçbir şey gözü görmüyor bu kişinin. Yani gözü sonradan sonradan açılacak ama. Bazı gerçekleri görmeye başlayacak. Mantıklı olan bir kişi var. Karşınızda mantıkla hareket ediyor. Sevgiyle hareket etmiyor arkadaşlarım bu kişi. Düşünceler ve haber. Haberi var bu kişinin, kimin için tuttuysanız. Bereketli ve kazançlı günleriniz olacak arkadaşlar. Öyle bir bereket gelecek ki sanki hanenize hiç daha önce hiçbir şey yaşamamış gibi olacaksınız. Yani bir yerden de bir para, borç para isteyebilirsiniz. Ya da bir parasal anlamda birazcık zor dönemdesiniz. Sıkıntıları atlatabilirsiniz. O sıkıntıları atlattıktan sonra da bayağı bir rahatlayacaksınız. Yalnız iyi olmayan, iyi düşüncede olmayan bir kişi var. Çünkü bu kişi iyiliğinizi istemeyen bir kişi. Bu kişiye dikkat edin. Bayan da olabilir, erkek de olabilir bu. İyi düşünceli bir kişi değil. Evet, karşınızdaki kişinin parasal anlamda maddi yönde iyi olmadıktan sonra size bir cevap vermeyecek. Yani bu kişinin tek bir hırsı var. Maddi yönden iyi olmadıktan sonra bu kişiyle bir uzlaşma veya bir sevgi olayı, bir evlilik olayı olmayacak. Maddi yönden düzelmeden bazı şeylere adım atmayacaksınız. Evet, bazı uykuda gibi hissediyorsunuz, rüyada gibi hissediyorsunuz. Ya bir ayrılık yaşadınız ya da bir ayrılmak üzeresiniz ya da yaşadıklarınızı hatırlamak istemiyorsunuz. Bir rüyada gibi hissettiğiniz bir şeyler var.
Gücünün dengelenmesini isteyen bir kişi var. Yani ikimizin de aynı şekilde olsun istiyorsunuz. Maddi, manevi. Daha dengi dengine olursa daha iyi olur diye düşünüyorsunuz. Maddi gücünüzü dengeleyeceksiniz arkadaşlarım. Evet, her şeye doymuş bir kişi var karşınızda. Mantıklı ve iyi hareket eden bir kişi. Tamamlanıyorsunuz. Yani artık aklınızdaki kişiyle mi kimleyse tamamlanıyorsunuz. Lüks ve konfor içinde yaşayacaksınız. Maddi hiçbir sıkıntınız kalmayacak arkadaşlarım. Evet, çarkı kendi etrafında dönen bir kişi, kendini öyle zanneden bir kişi var. Dünyayı kendi etrafında dönüyor zannediyor bu kişi ama kendinden çok fazla özgüveni fazla olan bir kişi karşınızda sizi zora sokacak ama sizi yalvarttırmak isteyen bir kişi var. Evet, kayıplarınız var diyor. Kaybettikleriniz var. İnanç var diyor. İnanıyorsunuz her şeyin güzel olacağına diyor. Ve pembe mektubu seçenler arkadaşlarım. Evet, şöyle koyayım. Evet. Zorlu bir bilgi alacaksınız arkadaşlarım. Planlarınızı harekete geçireceksiniz. Düşüncelerini size dile getirecek bir kişi var karşınızda. Yani ağzını açıp bir şeyleri söyleyecek. Beklediğiniz her neyse bu kişiden beklentilerini dile getirecek karşınızdaki kişi. Başarılı bir zamana giriyorsunuz. Size sunulacak bir fırsatlar var. Bunları değerlendireceksiniz, güveneceksiniz. Tuttuğunuzun altın olması demiş. Bakın burada parasal anlamda güçlenmeye giriyorsunuz. Evet, her şey bir anda olacak. Ne olduğunu siz de anlayamayacaksınız. Yani artık sona gelindi diyor. Yani bazı şeylerde beklediğinizi alacaksınız arkadaşlarım. Dileklerinizin gerçek olduğunuzu söylüyor. Endişe etmeyin diyor arkadaşlarım. Endişe etmeyin, her şey yoluna varacak demiş. Her şeye hazırsın, hayallerin gerçekleşiyor. Büyülü bir dünyanın içinde gibi hissedeceksin kendini demiş. Bakın bu kartta da. Neşe, mutluluk sizi bulacak arkadaşlar. Birazcık hızlı geçiyorum. Evet, verdiği sözleri tutacak bir kişi var. Birbirinize rakipsiniz diyor. Yeni bir çalışma hayatınız, işle alakalı olumlu bir yöndesiniz. Mutlu bir aileniz olacak. Ve yakın bir kişiden bir teklif var. Büyük üzüntüleri atlatıyorsunuz diyor arkadaşlarım. Fazla da uzatmadım, oyalamayayım sizi diye. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.